Vallahi çekip karşıma konuşacağım. Merak ettiğimi bilmiyor mu? Akşam gene aramadı.
Ay yapma anne, çocuk bin tane meselenin içinde. Arayamayabilir.
Ne bileyim kızım işte. Aklıma kötü kötü şeyler geliyor. Yavaş oğlum yavaş.
Baba!
Hoş geldin evladım.
Hoş bulduk anne. Geçerken bir uğrayayım hatırınızı sorayım dedim.
İyi ettin, geç buyur.
Günaydın Türkan.
Günaydın.
Babam evde mi?
Evet, yukarıda odasında.
Baba, dışarıda biraz futbol oynayalım mı?
Efendim? Dedenle bir konuşayım bakarız.
Kızım niye öyle soğuk duruyorsun? Git kocana bir kahve yap.
Kolay gelsin baba.
Hoş geldin oğlum. Geç otur şöyle.
Baba, size de çok ayıp oldu ama yani bu iş biraz fazla uzadı. Türkan biraz uzattı. Hani üstüne fazla gitmeyeyim diyorum ama sünnet yakın. Böyle küs küs insan içine nasıl çıkarız yani?
Olmaz tabii.
Kendi aramızda bir tatsızlık bu. Biraz fazla uzadı. Size kadar yansıdı. Özür diledim Türkan'dan. Bir daha olmaz dedim. Baba, oğlumu da kızınızı da çok seviyorum ben. Yani bütün hayatım onlar benim. Çok özledim ikisini de. O evde öyle duramıyorum ben. Sizden de özür dilerim. Bir daha olmaz böyle şeyler.
Tekin. Bak sen de ailedensin. Oğlum sayılırsın. Laflarına, hareketlerine dikkat etmesini öğren artık oğlum. Yüreğim tahammül etmiyor böyle saçma sapan şeylere. Yapmayın böyle şeyler be oğlum.
Tamam baba. Ben dersimi aldım. Olmaz böyle şeyler bir daha.
Yuva kurmak kolay. Marifet devam ettirmek. Koca olmak, baba olmak gayret ister. Bu aileyi bir arada tutmak senin görevin. Kızım, geç içeriye kocanın yanına. Bu meseleyi de halledin, bitirin artık bugün. Çocuğa da yazık oluyor arada.